Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü konumuzu muhabbet kuşları hakkında genel bilgiler ve üretim hakkında bilgiler arkadaşlar. Arkadaşlara uzun zamandır üretim hakkında, kuşlar hakkında bilgi vermiyordum üretim hakkında. Bugün sizlere yavruları göstereceğim. Tepeli kuşumun yavrularını, jumbo kuşumun yeni bir yavrusu çıktı. Onları göstereceğim arkadaşlar ve daha önce uyguladığım tedavilerin faydalarını göstereceğim arkadaşlar. Daha önce göz nezlesi ve mantar gibi tedavileri uyguladım. Yaklaşık bir hafta oldu. 4 gün içerisinde tedaviler etkisini gösterdi ve kuşlar kendine geldi. Hem bunları göstereceğim, hem üretim hakkında bilgiler vereceğim, hem de arkadaşların şikayetleri vardı. Üretimhanenin pis olması. Arkadaşlar yerdekiler yem kabukları. Onlar yem kabukları olduğu için pislik olarak görmeyin. Bakın şimdi suluklar çok pis deniliyordu. Bakın arkadaşlar. Suluklar komple temizlendi, yıkandı. Bakın sulukları göstereyim tek tek. Bakın görüyorsunuz. Bunları belirli bir aralıklarda bir ayda bir komple şöyle bir kovaya doldurarak komple banyoda yıkıyorum arkadaşlar. Bakın hepsini göstereyim sizlere. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet, sulukları görüyorsunuz. Bakın. Evet arkadaşlar. Kafeslerin altlarını da komple boşaltıp temizliyoruz. Gördüğünüz gibi çoğu tertemiz oldu. Arkadaşlar şimdi muhabbet kuşları hakkında öncelikle size biraz genel bilgilerden bahsedeyim. Arkadaşların YouTube yorumlarında bana devamlı çok gelen sorular hakkında biraz sizlere bilgi vereyim. Daha sonra da üretim hakkında hangi kuşumun ne kadar yavrusu var onları göstereceğim. Onları anlatacağım. Ve şimdi arkadaşlar daha önceki videolarımı izlemenizi her zaman söylüyorum. Neden söylüyorum arkadaşlar? Çünkü o videolarda sizlerin işine yarayacak birçok bilgi var. Ben üretime başladıktan sonra, yani üretime başladıktan sonra değil de video çekmeye başladıktan sonra üretimle ilgili sizlere bütün bilgileri videolarımda anlattım. Bunları izleyerek sizlere faydalı olanları gerçekten görebilirsiniz. Bugün size biraz genel bilgilerden bahsedeceğim arkadaşlar. Daha önce anlattığım videolarda unutulmuş olan bilgilerden. Arkadaşlar muhabbet kuşlarınızı çiftleşme süresi 6 aydan önce değildir. Yani benim bir kuşum 5 aylıkken yumurtladı. Onun haricinde 6 aydan ve 6 ay sonrası kuşlar çiftleşir. Kuşların çiftleşmesi için erkeğin büyük olması her zaman avantajdır. Erkek küçük olursa baskınlık kuramaz.
dişiye üstünlük sağlayamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu mesela kuşlarım hep yüksek yerde yuvalıklara sahipler. Alttaki yuvalıkları pek tercih etmiyorlar. Arkadaşlar bunu dediğim gibi bir de benim çiftleşme videom var. Bunu dinleten arkadaşlar, kuşlarını dinleten arkadaşlar çok güzel fayda gördüklerini söylüyorlar. Yani o videoyu dinlettikten sonra kuşlarındaki hareketlenmeler çoğu arkadaşın videoyu dinlettikten sonra çiftleştiğini söylemesi beni mutlu etti açıkçası arkadaşlar. Video gerçekten çok işe yarıyor. Kuşlarınız strese girdiyse, korkuyorsa onlara da dinletebilirsiniz. Kuş biraz yalnızlığından kurtulur. Hani kuş sesi duyar, kendisine gelir. Böyle söyleyeyim size. Arkadaşlar üretim için kuşlarınızı yüksek yerde bulundurun. 6 aydan önce kuşlarınıza yuvalık takmayın. Psikolojisini bozar. İleride yavru alamazsınız. 6 aydan sonra yuvalığınızı takabilirsiniz. Yalnız kuşlarınızın eş alması lazım. Arkadaşlar benim videolarımda bana gelen eleştirilerden dolayı sizlerden video başında like istemiyorum. Video sonunda videoyu beğenirseniz, size faydalı olduğunu düşünüyorsanız like butonuna zaten basacaksınız. Buna eminim arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım dedim. Arkadaşlar şimdi size böyle genel bilgiler verdim. Yemlik temizlikleri, suluk temizliklerini ayda bir kesinlikle yapın arkadaşlar. Yıkayın. Kafeslerinizin altını ayda bir kuşlarınızın yoğunluğuna göre, doluluğuna göre yapın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size biraz üretim bilgimden bahsedeyim. Ondan sonra da tekrar bilgi vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daha önce şu yuvalıkta bir yavrum vardı, çıktı. Şu yuvalıkta iki yavrum vardı, çıktı. Şimdi burada pamuk adlı kuşum bu benim. Eğitim kuşum. Bunu da sizlere göstereyim. Bunu artık bir tane eşi oldu ve eşiyle birlikte burada. Eşi de şu an yuvada. Yuva için tabi burada başka bir dişiyle kavga ettiğini gördüm. Bakın şu anda burada. Biraz yara aldı ama şu anda durumu iyi. Yumurtlamak üzere zaten gördüğünüz gibi. Ona da göz kremi sürdüm mikrop almasın diye. Bu da pamuk adlı kuşumun annesi. Bu da yumurtlamak üzere. O da buradaydı. Oraya geçti. Yuva değiştirdi. Daha yüksek bir yere geçti. Şu sarı çiftimin yumurtalarını çıkaramadı. Şimdi o bu yuvaya geçti. Gördüğünüz gibi yumurtlamak üzere olan kuşlar, daha önce yumurtadan çıkan yavruları ayırdım. Şimdi burada da tepeli ön babası perçemli, annesi düz olan aynı soydan gelen kuşlarım var. Bunlar da arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bunlar da muhtemelen tepeli olacak. 5 tane yumurta vardı. 4'ü çıktı. Şimdi arkadaşlar onları size şöyle göstereyim. Annesi şu an besliyor. Hatta ben bu kuşumdan yumurtayı kendi çıkmıştı. Yumurta çıkma anı diye videoda yayınladım. Bakın gördüğünüz gibi büyük büyük yavrularımız uyuyor. En ufağı da besliyor annesi. Öbür ufak da öyle debeleniyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bunların altına da ara ara talaş atıyorum. Kuşların ayaklarına pislik yapışıyor diye. Zaten ara ara da temizleyeceğim. Bir de arkadaşlar bir aylığına tatile gideceğim için pek video atamayacağım. Ağustos'un 8'inden Eylül'ün okullar açılana kadar biraz video atamayacağım. O yüzden merak etmeyin. Eski videolarımı izlemeye devam edin. Ara ara geldikten sonra yeni videolarla karşınıza çıkacağım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolar her zaman gelecektir. Bakın arkadaşlar, babası perçemli olan kuşum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, maşallahı da esirgemeyin lütfen, rica ediyorum. Ben uzun süredir o yüzden yavrularımı pek göstermiyordum. Çünkü kuşlar nazarlanıyor arkadaşlar. Ben buna artık çok inanıyorum. Çok kuşum öldü bu yüzden. Videosunu yayınladım. Çok kuşum vefat etti. Şimdi arkadaşlar bu kuşumun bir tane sakat yavrusu vardı. O kuş rahmetli oldu. Kendini toparlayamadı. Biraz besledik. Anne beslemeyi kesti. Bu jumbo, şov jumbo kuşlar böyle arkadaşlar. Bu arada bakın arkadaşlar, mavi olan erkeğin gözüne dikkat edin arkadaşlar. Daha önceki göz nezlesi videomda gözün etrafındaki tüyler dökülmüştü ve gözü çok kötü bir durumdaydı. Şu anda bütün tüyleri geldi ve gözün etrafı kapandı tüyden arkadaşlar. Yani kuş iyileşti. Bakın diğer gözünü de şuradan şöyle size çekeyim. Bakın. Evet arkadaşlar, gözü zaten tüylendiği için görünmüyor. Bakın diğer göz nezlesi olan kuşumu da buradan göstereyim. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha önceki videolarda bu kuşun gözünün etrafı komple tüysüzdü. Yani bakın bu kuşun şu diğer gözünü de göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kuşun gözü mikrop kapmıştı. Göz nezlesi olmuştu. Gözünü kaşımaktan devamlı gözünde kaşımaktan etrafındaki tüyler dökülüyordu arkadaşlar. Çok kötü durumdaydı. Benim videomda verdiğim ilaçları kullandım. O ilaçlarla 3 günde iyileşti. Burada da bir tane mantar olan kuşum vardı. Bakın şu mavi kuş. Şu anda görüyorsunuz gagasında en ufak şey yok. Ona da mantar tedavisi uyguladım ve düzeldi arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaştım. Burada dişi perçemli erkek aynı soydan gelen kuş var arkadaşlar. Bunlar da yuva hazırlığındalar. Şöyle yuvayı göstereyim. Bunlar da 1-2 ay içinde yumurtlarlar. Burada tepeli yavrum var arkadaşlar. Ön tepeli, yani üstten tepeli, arkada da değişik bir şey. Bakın üstten basık tepeli. Bu da şu köşede gördüğünüz tepeli yavrular demiştim. Onların abisi. Burada bir kuşum şu beyaz albino albino evet. Mavi de Çekoslovak. Bunlar da yuva hazırlığında. Bunlar da yumurtlayabilir adam. Dişi yuvaya girip çıkıyordu. Buradaki Show Jumbom, İngiliz Show Jumbo. Dişisi de Latino Show Jumbo. Bunların da yumurtaları vardı. Bir tane şu anda yavru bugün çıktı. Sabah baktığımda yok. Yeni bir yavru çıktı veya çıkmak üzere olabilir. Bakın şu an çıkmak üzere.
Bakın yumurta kabuğundan çıkmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, buna biraz yardımcı olursak daha rahat çıkacağını düşünüyorum. Şu şekilde videomu sabitleyerek şuradan biraz yardımcı olacağım. Evet arkadaşlar, ben daha önce canlı yavru çıkartma diye sizlere zaten videolarda çektiğimde şey yaptım. Bu kuş da ötüyor, çıkmak üzere. Çıkamıyor. Şimdi şu anda bakın canlı olarak çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Canlı olarak Show Jumbo yavrusunu da burada çıkarttık. Bunu da tekrardan sizlere göstermiş olayım arkadaşlar. Şimdi bunu annesiyle yalnız bırakıyorum. Annesi gelsin beslesin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz muhabbet kuşları dünyasında her an ne olacağı belli değil. Gördüğünüz gibi yine canlı bir yavru çıkarttık. Sabah çünkü bir şey yoktu. Şu anda geldiğimde yavru sesi duydum ve yuvaya baktığımda yavru sesi geldiğini duydum ve yuvaya baktığımda yumurta çatlamıştı ve bir yardım ettim. Hemen çıktı yavru. Evet arkadaşlar, muhabbet kuşları dünyasından yine güzel bilgiler, faydalı bilgiler, üretim hakkında bilgi verdim. Ve yine yumurtadan bir yavru çıkartma, yani çıkma olayını canlı izledik. Bununla ilgili yavrunun canlı çıkma anı diye tekrardan özel bir videom da var arkadaşlar. Yavru kendiliğinden ben hani sesini duymuştum, çıkartacaktım. Şuraya aldığımda tam ben çıkartmaya başlayacaktım ki yavru kendiliğinden bir anda çıktı. Bu da canlı olarak videoma yansıdı ve bunu da sizlerle paylaştım arkadaşlar. Arkadaşlar videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle like butonuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın ki ileride paylaşacağım videoları da kaçırmayın. Muhabbet Kuşları Dünyası'ndan yavrunun yine canlı çıkma anı ve üretim hakkında bilgiler, genel durum bilgisi, üretim hakkındaki şikayet edilen sulukların temizlikleri, kafeslerin temizlikleri hakkında sizlere bilgi verdim arkadaşlar. Like butonuna basmanızı önemli rica ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi üretimler, bol bereketli yavrular diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza iyi bakın diyorum arkadaşlar.